Evet. Dönerek öteleme hareketi. Ee, fizikte dönme ve ilerleme iki ayrı harekettir gençler. Dönme ayrı bir hareket, ilerleme ayrı bir hareket. Eğer bir cisim dönerek ilerliyorsa iki hareketi birlikte yapıyor demektir. Bu ikisinin birbirinden farkı nedir? Şimdi onları göstereceğiz. Önce şuradan başlayalım. Bir cisim sadece ilerliyorsa, mesela bu sağdaki soldaki sadece ilerleyen bir cisim. Eğer bu cisim sadece ilerliyorsa, ilerleyen bir cismin üzerindeki her nokta aynı hızla ilerler. Bunu tahmin edersiniz değil mi? Mesela bu V hızıyla gidiyorsa şu noktanın da hızı V'dir. Bu noktanın da hızı V'dir. Bu noktanın da hızı V'dir. Her nokta aynı hızla ilerler. İlerleyen bir cismin, mesela bir otobüsten düşünün. Otobüsün ön koltuğuyla arka koltuğunun hızı farklı olabilir mi? Olamaz. Yani farklı hızlı olsa birbirinden <laughs> ayrılması lazım ya da e, yaklaşması lazım. Öyle bir şey yok. İlerleyen bir cismin, burada yazdım bakın, yalnız öteleme, öteleme ilerleme demek bu arada. Yalnız öteleme hareketi yapan cismin üzerindeki her noktanın öteleme hızı eşittir ve ileri doğrudur doğal olarak. Peki bir cisim sadece dönüyor olsa, olduğu yere dönen bir cisim hayal ediyoruz. Sadece dönen bir cismin hız vektörü, hız e, vektörel bir kavram biliyorsunuz. E, dönüş yönüne teğet olacak şekilde bir hız vektörü çiziyoruz. Mesela sağa doğru dönüyorsa şu nokta anlık olarak şöyle gider arkadaşlar. Şu nokta böyle gider anlık olarak. Anlık hız vektörlerini çiziyorum. Şöyle. Bu noktanın hız vektörü de böyledir. Dönerken şöyle bu tarafa doğru döndüğünü hayal edin. Dönerken bu nokta nereye doğru gidiyor? Sağa. Bu nokta aşağı doğru, bu nokta sola, bu nokta yukarı. Dönen cisimlerin her noktasının hız vektörü yön olarak farklıdır. Farklı yönlere doğru anlık olarak gidiyormuş gibi. Tabii dış noktalarda bunların da değeri hepsi eşittir. Mesela birine V derseniz bunların hepsi de yine V'dir. Ama gördüğünüz gibi farklı yönlerde. Ee, peki bir de şöyle bir şey var. Bu dış noktalardaki V'ler aynı ama içeri doğru giderseniz mesela şuradaki bir noktanın hızını düşünürsek orası V olmaz, öyle değil mi? Çünkü dıştaki nokta bir tur döndüğünde kocaman bir daire çizerken içteki bir nokta bir tur döndüğünde daha küçük bir daire çizmiş oluyor. O yüzden buradaki noktanın hızı değer olarak da daha azdır. Yani dönen cisimlerin üzerindeki her noktanın hızı farklıdır diyebiliriz. İlerleyen cisimlerin her noktasının hızı aynı ama dönen cisimlerin her noktasının hızı vektörel olarak da farklı sonuçta.
Hocam merkeze sıfır niye veriyor?
Tam merkez sıfır kesinlikle, çok güzel. Merkezde dönme yok çünkü.
Arabanın logosunu görebiliyoruz tekerlek.
Yani tabii o logonun olduğu logonun tam merkezini düşünün. O tekerleğin jantının tam merkezi sabittir. Orada bir tane vida olsa ki genelde öyle yapmıyorlar artık. Hani biraz daha vidaları etrafa yayıyorlar genelde. Orada bir tane vida olsa o hep olduğu yerde kalacak.
Hocam dönerek ilerlese onu sıfır demiyoruz.
İlerlediği zaman
Onu ya şimdi yapacağız. Dönerek ilerleyenlerde durum biraz daha farklı. Bu sadece ilerlerse, bu sadece dönerse. Bunu bir not alın. Hemen dönerek ilerlerse ne olur ona geçelim. Bunu yazmayanlar varsa yazsın.
Tamam mıyız? Bitti mi? Evet. Peki o zaman bakın şimdi şimdi dönerek ilerleyen cisimlere geldik. Bir tekerlek mesela. Tekerlek dönerek ilerliyor, arabanın tekerleği. Dönerek ilerlemek, bir daha söylüyorum, iki hareketten oluşuyor. Dönme ayrı bir hareket, ilerlemeyi ayrı bir hareket olarak göreceğiz. İkisini bağımsız inceleyeceğiz. Bu tekerlek sağa doğru V hızıyla gittiğini varsayalım. Kalemimiz açık değil mi? Evet. Bu V hızıyla gittiğini varsayalım. Dön, önce ilerleme hızlarını gösteriyorum. İlerleme hızları ne tarafa doğru? Hep ileri, sağa doğru. M noktasının hızı da sağa doğru. L noktasının ilerleme hızı da sağa doğru. P'nin de ilerleme hızı sağa. N'nin de, K'nın da. Bu maviyle gösterdiklerim ilerleme hızları gençler. Yukarıda yazmıştık. Ne yazdık? İlerleyen cisimlerin hızları her noktada eşittir. Doğru mu? Hepsini sağa doğru gösterdik. Peki şimdi dönme hızlarını gösteriyorum. Dönme hızlarını farklı bir renkle göstereyim. Kırmızıyla göstereyim. Dönme hızını dönüş yönüne T çiziyoruz. L dönerken nereye doğru gidecek? Sağa doğru. V. M dönerken aşağı doğru gidecek. V. N dönerken bu tarafa gitmek isteyecek. V. K dönerken yukarı gidecek. V. Kırmızıyla gösterdiklerim dönme hızları. Maviyle gösterdiklerim ilerleme hızları. Bu durumda e, L noktasının, şu L noktasının yere göre hızı diye söylenir. Yere göre hız biliyorsunuz. Birden fazla hız varsa yere göre hız ne demek? Bileşke hız demektir değil mi? Mesela nehirde yere göre hız ne demek? Bir suyun hızı var. Bir yüzücünün kendi hızı var. Bileşkesini alıyoruz. Burada aynı şekilde L'nin yere göre hızı dediğinde kaç olur arkadaşlar? Sağa doğru iki V'dir arkadaşlar. İlginç bakın. Tekerlek V hızıyla gidiyor ama L noktasının hızı iki V. Nasıl olabiliyor böyle bir şey?
Dönüyor.
Mantıklı mı?
Allah yapmış.
Allah yapmış, o da güzel. Evet, e, hepsini Allah yapıyor. Ondan yani <laughs> itirazımız yok. Bilimsel olarak sadece e, şey, hmm, bilimsel bunun şeyi nedir, altyapısı nedir onu anlamaya çalışıyoruz. L'nin yere göre hızı tekerleğin ilerleme hızından daha büyük arkadaşlar. Nasıl olabiliyor biliyor musunuz? Bakın şöyle anlatayım, biraz e, hayal kurduralım. Şimdi şöyle bir araba düşünün. Şöyle bir vosvos çizeyim size. Evet. Şimdi hatta şuraya e, şöyle bir de şey çizelim. Tekerlek çizelim.
Çok daha iyi oldu.
Evet efendim. Evet, ortası da beyaz olsun jantın. Tamam. Şimdi bakın şuradaki e, nereyle maviyle göstereyim şöyle. Şu tekerleğin üst noktası arkadaşlar. Şu noktasından bahsediyorum. Şimdi kaporta ya da tek şeyin arabanın üst tarafı dönüyor mu?
Hayır.
O sadece ne yapıyor? İlerliyor değil mi? Bu sadece ilerleme hızı var V. Eğer bu noktanın da hızı V olsaydı tekerleğin üst noktasıyla kaportanın o noktası hep yan yana kalırdı, öyle değil mi? Ama kaportaya göre tekerlek biraz daha hızlı ilerliyor ki öne doğru gidiyor. Aynı aynı hizada kalmıyor tekerlek. Demek istediğimi anladınız mı?
Hı hı.
Tekrar edeyim mi? Şimdi arabanın kaportası, yani diğer iskelet kısmından bahsediyorum. O sadece ilerliyor V. Eğer tekerleğin şu üst noktası da V hızıyla gidiyor olsaydı aynı hızla gidenler ne olur? Sürekli yan yana kalırlar, öyle değil mi? Peki kalıyor mu? Kaportaya göre tekerlek biraz daha ileri doğru gittiğini görmüyor musunuz? İlerlediğini görebiliyorsunuz değil mi? Demek ki o nokta oradan daha hızlı. iki V olduğunu bu şekilde hani nedenini oradan aşağı yapabiliriz. Evet.
O yüzden mi hocam öyle kayarken falan tekerlekler dönmüyor? Arabalar kayarken.
Hayır
Kayarken?
Arabalar kayıyor ya buzda falan.
Ha?
O zaman te- e, tekerlekler dönmüyor ya çok fazla.
A D S diye bir
Yo, o,
Aslında sadece dönüyor değil.
tane olay
yo, o başka. Orada kayıyorsa sürtünmeyle ilgili bir durum. Yani sürtünme yeterli, çünkü tekerleğin ilerlemesini sağlayan şey sürtünmedir. Bunu daha önce göster- göstermiştik. Sürtünme yeterli gelmezse kayabilir tabii ki.
Hocam her zaman dönme, dönmenin hızıyla ötelemenin hızı birbirine eşit mi olur?
Güzel soru. Tebrikler arkadaşlar. Tekerleğin dış noktalarında gösterdim bunu. Tekerleğin dış noktalarında öteleme hızıyla dönme hızı eşit çıkar. Niye? Çünkü evet, bu tesadüfen bir durum değil, yani böyledir zaten. Niye? Tekerlek bir tur etrafında, kendi ekseni etrafında döndüğünde bu L noktası ne kadar yol alıyor? iki pi r çevresi kadar.
Çevre kadar.
Peki bir tur dönünce ne kadar ilerliyor? Gene iki pi r.
Çevre kadar.
Dönerken de iki pi r yol alıyor, ilerlerken de iki pi r yol alıyor. O yüzden dönme hızıyla ilerleme hızları birbirine eşit çıkar dış noktalarda ama. Şu iç noktalarda o durum farklı. Onunla ilgili bir sorumuz da var. Onu birazdan göstereceğim. Evet, o zaman devam edelim. L'nin yere göre hızı böyle. Peki e, M'nin yere göre hızı? M'nin yere göre hızı. Yere göre hızı nedir arkadaşlar? M'nin yere göre hızı şu ikisinin bileşkesini alırsanız kök iki V yapar. Tahtamız maşallah çok güzel yazıyor. Evet, şöyle, of Allah'ım, o nasıl bir ok şeklidir böyle. Şöyle şey ok koyayım bari de onu herhalde yamultamaz. Şöyle yapalım, evet. Bu tarafa doğru kök iki V arkadaşlar. Kök iki V. M'nin yere göre hızı. Yani anlık olarak tabii bir an için böyle, sonra M ilerleyince tabii ki değişecek o. Tam o konumdaykenki anlık hızlarını çiziyoruz şu anda. Peki K'nın yere göre hızı ne? K'nın, K'nin diye yazalım. Sonra kızanlar oluyor. K yok diye.
K'nin yere göre hızı yine aynı şekilde şu ikisinin bileşkesi kök iki yapar. Ama ne tarafa doğru? O da biraz şu tarafa doğru çapraz olacak. Şöyle bu tarafa doğru kök iki V olacak. Kök iki V.
Ama ne?
Efendim?
Ne?
N'nin yere göre hızı nedir arkadaşlar? Burası önemli. N'nin yere göre hızı sıfır arkadaşlar. Bakın bu çok ilginç. N'nin yere göre hızı sıfır. Ee, N en alt nokta.
Ne neresi? Ha, ne?
Nevşehir'in N'si. Tanınmayanlar için hatırlatayım. Nevşehir yani önemli bir.
Dedem oralı.
Ha, neden? Güzel.
Maşallah.
Yok artık.
Her yer.
<laughs> Her yerli. Anne bir yerden, baba bir yerden diyorsun öyle mi?
Annem, annem de orada doğmuş aslında.
Nereden?
Annem.
Hı.
Biz de işte altı.
Anne biliyorum. Anne nasıl bir kavram biliyorum.
Senin annen Çerkez değil.
Genelde
İşte öyle. Anneannem sayesinde.
peki arkadaşlar. Şu yere göre hızın sıfır olması olayı arkadaşlar önemli. Şimdi e, bir tekerlek düşünün. Mesela şu tekerlek yere değdiğinde, ben neyin üzerinde göstereyim tam bir şey yapamadım ama anlık olarak arkadaşlar şöyle e, tekerleği yavaşça döndürdüğünüzü hayal edin. Şu yere değen nokta sanki sabitmiş gibi görünür anlık olarak. Böyle küçücük bir hareket yaptırdığınızı hayal edin. Yere değen nokta sanki hiç oynamıyormuş gibi görünür. Burada zaten anlık hızları gösteriyoruz. Şöyle göstereyim bak, ver onu, onunla göstereyim. Şurada bakın şu tekerlek sayılır bu taraftan baktığınızda herkes görebiliyor mu? Kız burada mısın?
Evet hocam gözüm
Ha tamam. Anlık olarak bak bunu sağa sola oynattığımda şu yere değen nokta hiç oynamıyor. Görüyor musunuz? Üst taraflar oynuyor ama yere değen nokta hep aynı yerde. Görüyor musunuz? Burada anlık olarak söylüyoruz. Bir süre sonra zaten bu N noktası yukarı çıkınca zaten hızı değişmiş olacak. O anki hızı sıfır. Tamam? Ve bundan dolayı ince bir nokta daha söyleyeceğim. Lütfen dikkat. Dönerek ilerleyen cisimlerin sürtünmesi statik sürtünmedir arkadaşlar. Niye?
Statik mi?
Yere değen nokta oynamıyor çünkü hareketsiz.
<clears throat> Ama oynuyor anlık dedi.
Hayır. Kaymıyor yani. Kaymadığı sürece kinetik yoktur arkadaşlar. Kayarak giden mesela şu ara teker şey cisim sağa doğru kayarak gidiyorsa bunun sürtünmesi kinetiktir. Kayarak gidiyorsa sürtünme kinetiktir. Ama burada kayma yok. Dönerek ilerliyorsa anlık olarak yani bu N noktası birazdan yer değiştirecek ama yerine gelen nokta yine orada anlık olarak o noktanın hızı ne? Yine bileşkesi sıfır. Yere değen noktanın hızı sıfır olduğu için dönerek ilerleyen cisimlerin e, sürtünmesi hangi sürtünmedir arkadaşlar? Bir daha söylüyorum. Statik, bak burası önemli. Statik mi kinetik mi? Bu ayrımlar zaman zaman yorumlarda çıkar. Neden öyle olduğunu anladık mı?
Hı hı.
Yere değen nokta aslında sabit çünkü.
Tabii bir şartla, şöyle duyarsınız cümleleri. Tekerlek dönerek ilerliyor, kaymadan dönerek ilerliyor derler. Kaymadan. Kaymadan dönerek ilerleme ne demek?
Ne duruyor?
Şimdi kaymadan dönerek ilerleme şöyle bir şey. Şimdi ee, şöyle kamerada görecek şekilde yapmaya çalışayım. Şimdi ee, Ümran şöyle seni sahneye alabilir miyiz? Alkışlarla, İzmir Marşı'yla. Evet, şöyle. Şimdi şunu şöyle tutabilir misin? Şöyle. Bu, bu bir zemin arkadaşlar. Bakın şimdi bu da bir tekerlek olarak düşünün. Bu tekerlek şöyle normal yuvarlanıyorsa bu kaymadan dönerek ilerleme. Yani dönerken ideal bir şekilde ilerliyor değil mi? Peki şöyle yapsak, biraz alttan şöyle destekler misin şeyi? Şimdi bak ben bunu döndürüyorum ama ilerleyemiyor. Niye? Tekerlek olduğu yerde kayıyor çünkü. Gördünüz mü? Kaydığı zaman böyle olur. Yani patinaj da buna giriyor. Aynen öyle. Bu, bu kayarak dön, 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 dönmüş oluyor bu sırada. Kaymış oluyor. Yere değen nokta kayıyor, öyle değil mi? Kaymadan dönerek ilerliyor diyorsa yere değen noktanın anlık hızı sıfır. Yani o anlık hızı sıfır dediğimiz olay hiç kaymaması durumunda geçerli. O zaman ideal böyle yuvarlanarak gidiyor bakın. Gördünüz mü? Burada kayma iki şekilde olur. Bak iki şekilde kayma olur. İzliyor musunuz gençler? Biraz önce şu gösterdiğim hareket, bak olduğu yerde kayma şu an kaymış oluyor. Bazen de şöyle olur. Ee, ileri doğru mesela ileri gidiyor ama böyle ideal yuvarlanarak değil. Biraz böyle arada kaydırıyor mesela. Şöyle gidiyor bakın. Tekrar gösteriyorum. Şöyle kayıyor, biraz ilerliyor, biraz kayıyor.
Kırmızı yolda kaymak gibi mi?
Bu da bir kayma. Kayarak ilerleme. Kayarak hem dönüyor hem ilerliyor hem de kayıyor. Buradaki sürtünme eğer kayma varsa, kayma varsa ne diyoruz buna biz? Kinetik sürtünme diyoruz. Ama kayma yoksa, ideal bir şekilde böyle yuvarlanıyorsa o zaman yere değen noktanın hızı sıfır olduğu için buradaki sürtünme statik sürtünmedir. Hatta bununla ilgili bir şey anlatayım, bilimsel bir olay anlatayım. Teşekkür ederim. Evet, şimdi ee, arabalarda şöyle bir teknoloji var arkadaşlar. Duydunuz mu bilmiyorum. A B S. Duydunuz mu? A B S diye bir fren sistemi var. Bu bir fren sisteminin adı A B S. İngilizce şeyi bu, kısaltma bu. Auto, otomatik ya da otomatik Brake System. Üstün İngilizce soranlar kimlerdi?
Fren.
Ee, otomatik frenleme sistemi, evet. Şimdi normalde eskiden, eskiden dediğim yani bir yirmi sene öncesinde falan söyleyeyim. Fren şöyleydi. Eskiden frenler arabalarda. Siz frene bastığınızda e, tekerleğin iki yanında, içeride tabii gözükmüyor da, tekerleğin iki yanından balata dediğimiz şeyler tekerleği sıkıştırıyor. Tekerlek sıkışınca, böyle aşırı sıkışınca dönemiyor. Dönemeyince de siz frene bastığınızda tekerlek kaymaya başlıyor.
Bu e, riskli bir olaydı. Niye riskli onu da anlatayım bakın. Şöyle e, şimdi atıyorum bir örnek bir olay anlatalım. Önümüzde bir yaya çıktı ya da bir hayvan çıktı ya da bir araba çıktı, her neyse. Ben son anda gördüm, frene bastım. Frene bastığımda, eski sisteme göre anlatıyorum. Frene bastığımda tekerleğin dönmesini engellemiş olduğum için e, direksiyon hakimiyeti benden çıkıyor arkadaşlar. Siz direksiyonu sağa da kırsanız, sola da kırsanız o anki hızıyla kayarak oraya doğru gitmeye devam ediyor. Ve önünüzdeki ara, neyse, yani canlı, cansız her neyse çarpıyorsunuz. Bunu engellemek için e, tekerlek dönmeyince direksiyonun hiçbir anlamı kalmıyor. Tekerlek dönmeli ki sağa kırınca sağa gitsin araba. Öyle değil mi? Tekerlek dönmüyor, kayıyor. Kayarken tekerleğin hiçbir anlamı kalmıyor. Bunu engellemek için işte ne kadar geçmişi var tam şeyini hatırlamıyorum ama iki binli yıllardan sonra başladı diye hatırlıyorum. Ee, bu A B S sistemini getirdiler arabalara. Elektronik olarak şöyle yapıyor. Siz pedala bastığınızda, frene bastığınızda o balatalar tekerleği çok hızlı bir şekilde, tabii bunlar saniyede bilmem kaç defa sıkıyor bırakıyor, sıkıyor bırakıyor, böyle çok hızlı bir şekilde. Saniyede belki elli altmış defa çok hızlı bir şekilde sıkıyor bırakıyor. Sürekli sıkmadığı için arada bıraktığı zamanlarda tekerlek dönmeye devam ediyor. Tekerlek dönmeye devam edince de direksiyon hakimiyeti bizde kalıyor. Yani siz önünüze bir şey çıktı, varsayalım bir insan çıktı. Baktınız duramayacaksınız. En azından sağa kırıp sola kırıp kurtarma şansınız var. Bunu, bunu sağlamak için böyle bir sistem getirdiler. A B S. Şu an yeni arabaların hepsinde var artık. Bir ara hani bir lüks bir özellikte A B S var bu arabada falan derlerdi. Şimdi artık her arabada var zaten. Yeni modellerin hepsinde öyle. Şimdi e, bu iki şeyi sağlıyor. Bir, direksiyon hakimiyeti sizde kaldığı için sağa sola dönebiliyorsunuz. Çarpacağınız nesneyi kurtarabiliyorsunuz. Bu birinci avantaj. İkinci avantaj, durma mesafesini kısaltıyor arkadaşlar. İlginç bakın. Bırakıyorsunuz, tekerleği bırakıyorsunuz, bir tutuyorsunuz, bir bırakıyorsunuz. Buna rağmen çabuk duruyorsunuz.
Statiğin sürt daha fazla olduğu için mi?
Çok güzel, tebrikler Zeynep. Arkadaşlar, eğer kayma yoksa hangi sürtünme var burada? Statik sürtünme var. Kayarsa hangi sürtünme var? Kinetik sürtünme var. Hangisi daha büyük? Statik daha büyük. Statikten yararlanmış oluyoruz ve bundan dolayı normale göre daha çabuk durma şansı sağlıyor size.
Çok mantıklı.
Fizik gördüğünüz gibi her yerde.
Mükemmel.
Anladık mı?
Bu nasıl düşünüyor?
Hocam
Yani.
Hocam ama sonuçta kaymıyor mu tekerlek?
Hayır hayır.
Yani
Bıraktığımız için çok hızlı. Yani sabit biraz uzun süre tutsak tekerleği kayar. Ama uzun süre hiç yok. Yani saniyenin bilmem kaçta birinde yani dokunuyor çekiyor, dokunuyor çekiyor. Dolayısıyla burada kayma hiç gerçekleşmiyor.
Mesela eskiden kazalarda mesela birinin, birinin önüne çıkmıştır varsayalım, adam da fren yapmıştır. Fren yapınca yolda böyle tekerlek izi olurdu kaydığı için. Tekerlek oraya iz yapardı.
Ha, oradan anlaşılıyordu.
Hatta işte bu e, polisler şey yapardı. Bakıyor fren izi kaç metre? İşte bir metre ise oradan işte şu kadar hızla geliyormuşsun sen demek ki. üç metre ise bu kadar, aa, hızın fazlaymış falan gibi yorumlar yapıyorlardı. Şu an öyle bir şey yok. Niye? Kaymıyor ki araba. İz diye bir şey yok yani.
Hocam arkamızda bir şeyler yaşanıyor.
Zaman da hocam drift yaptığım zaman da araba o yüzden
Efendim? O drift yaptığında kayma var tabii, o ayrı. Ama normal zamanlarda, yani normal frenleme sistemlerinde öyle bir durum yok arkadaşlar. Ne oldu buna ya?
Hocam aynen böyle oldu daha demin.
Evet, tamam. Bu şurada yine bir temassızlık var. Geçen hafta da böyle olmuştu galiba. Tamam. Mevzuyu anladık mı gençler? Evet. Evladım bak, tahtacım, güzel akıllı tahtacım, beni kızdırma.
Yunus Güleç hoş geldiniz.
Ben biraz sinirli bir insanım.
İyi dersler diyor hocam.
Hani o beni şey yapmak için sürekli hoş geldiniz diyor ama e, yemezler. Bu arada P noktasının hızı ne arkadaşlar? P'yi yazmadık.
B.
P noktasında sadece V var. Orada dönme yok çünkü. P'de isterseniz onu da ekleyin kızlar. P'nin sadece hangi hızı var? Sadece ilerleme hızı var. Ve V. Sadece bir V. Problem var mı?
Aa.
Oynuyor mu sürekli ya?
Hocam şeyde normal açalım P D F.
Efendim?
Normal açalım tahtayı kapatıp açalım.
Yok, tamam, sıkıntı yok. Orada bir temassızlık var herhalde, sürekli şey yapıyor. Bir yeni takmış gibi hareket çekiyor bize. Siliyorum o zaman gençler.
Temassızlık olursa P D F'ini yapmak kaçmaz.
Evet. Bir saniye. Öbür flash girişine takayım olmazsa. Ha, bunu çektim, yok bir şey yapmadı zaten. Niye böyle oldu?
Hocam bir dakika, Hocam iki dakika aslında sonra Eda'nın dediği Şey yok mu bunda ya? Kendisi. İki dakika sürüyor.
Hala ben bunu çıkardım, hala şey var diyor. Sürücü, ben bunu çıkardım halbuki.
Hocam geç geliyor. Hocam kafayı yemiş galiba, Bakırköy'e gitmesi lazım.
Neyse şu dersi bitirelim de sonra bir kapatıp açarız olmazsa. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir soruyla başlayalım. Hadi buyurun. Ee, V hızıyla dönerek ilerleyen tekerleğin üzerindeki K L O noktalarının yere göre hızları V K, V L, V O'dur. Yere göre hız. Yere göre hız diyorsa neyi soruyor demektir?
Bileş.
Dönme ve ötelemenin bileşkelerini soruyor demektir. Biraz önce yaptık zaten, hızlı bir şekilde söyleyelim. Söyle.
K büyüktür, L büyüktür.
Çok güzel. Bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Burada e, V hızıyla ilerlediği için ilerleme hızlarını hep sağa doğru gösteriyorum. Şöyle ilerleme hızlarını sağa doğru gösteriyorum. O noktasının ilerleme hızı sağa doğru şöyle. Mavi ile gösterdiklerim ilerleme hızı. Dönme hızını nasıl gösteriyorduk? Hümeyra nasıl gösteriyorduk?
Dönüş yönüne T, değil mi? Bu böyle dönerken K nereye doğru gidiyor? Sağa doğru gidiyor. L nereye doğru gidiyor? Aşağı doğru gidiyor. Peki e, O'nun dönme hızı yok. Bu durumda V K ne çıktı? Bileşke hızı iki V. L'nin bileşke hızı ne çıktı? Kök iki V. O'nun bileşke hızı zaten bir tane hızı var. O da bir V. Buna göre sıralarsak K büyüktür, L büyüktür, O. Şimdi bunda sorun yoktur herhalde. Bakın bunu başka bir yöntemle çözeceğim arkadaşlar. Bu klasik çözüm böyleydi. İkinci bir yolla göstereceğim. Lütfen izleyin. Şimdi anlık olarak gençler şu noktanın hızı sıfır ya. Anlık hızı sıfır demiştim biraz önce. Sanki tekerleği bu nokta etrafında dönüyormuş gibi düşünün. Anlık olarak o nokta etrafında dönen bir cisim gibi. V eşittir omega R formülüne göre. Omega dönen bir cismin her yerinde aynıdır biliyorsunuz. O zaman V ile R doğru orantılı olmuyor mu? R derken nereden? Dönme noktası anlık burası gibi göründüğü için buradan uzaklığa bakacağım.
Dik uzak.
Burası bir R olduğu için bir V, iki R olduğu için iki V, kök iki R olduğu için kök iki V.
Aa.
Direkt oradan uzaklıklarla doğru orantılı. Sebebi bu. Görüyorsunuz değil mi? Özellikle sıralama sorularında, böyle sıralama sorularında tek tek şey yapmanıza gerek yok. Hız değeri bulmanıza gerek yok. Direkt buradan uzaklıklarına bakıp sıralama yapabilirsiniz.
Hocam torkları eşitliyormuş gibi değil mi?
Tork değil tabi buradaki. R ile direkt doğru orantı kuruyoruz hız için. Kuvvet çarpı uzaklık gibi değil. Yani uzak olan büyük oluyor burada. Evet. bir R'de hız bir V ise iki R'de iki V. Kök iki R'de kök iki V.
Çok güzel.
Tamam. Özellikle şey oran sorularında, sıralama sorularında bu şekilde yapabiliriz. Siliyorum burayı.
Ben de yapıyorum.
Yazalım. Siliyorum. Evet, peki şu soruya bakın. Aynı mantık. Ee, on metre bölü saniyelik sabit hızla dönerek ilerleyen cismin üzerindeki K ve L noktalarının yere göre hızlarının büyüklüklerinin oranı soruyor. Buyurun.
sekiz kök beş bölü yirmi mi?
sekiz kök beş bölü ha yirmi, tamam, ben bir an başka bir şey algıladım.
yirmi.
Doğru. Yanlış hatırlamıyorsam öyle çıkması lazım. Güzel. Arkadaşlar bakın yine iki yöntemle yapalım. Bir, ilk yöntemle yapacağım. Şimdi tekerlek on metre bölü saniye ile ilerliyorsa hem L'nin üzerinde hem K'nın üzerinde ilerleme hızları on mudur? Bu ilerleme hızlarını hep sağa doğru gösteriyoruz. İlerleme yönünde gösteriyoruz. Peki dönme hızlarına bakalım. Dönme yönüne, dönme hızlarını dönüş yönüne T çiziyoruz. L böyle gidiyor dönerken K böyle gidiyor arkadaşlar. Teğetin özelliğini biliyorsunuz. Yarıçapa diktir değil mi? Şöyle.
Yarıçapa dik olacak şekilde L'nin hızı böyle. Bu durumda şey K'nın pardon. L'nin hızı bileşkesi kaç yaptı? on on. Bunlar da on biliyorsunuz. Tekerleğin dış noktalarında dönme ile öteleme hızları değer olarak aynıdır demiştik hatırlarsanız. O zaman buraya yirmi yazdım. Tamam. K'da küçük bir vektör operasyonu yapacağız. Bakın iki tane vektörümüz var ama aradaki açı kaç acaba onu inceleyelim. Şurası elli üç ise şöyle yapsam, şu çizgiyi biraz şöyle uzatsam, şurası elli üç olmaz mı yöndeş açı olduğu için? O zaman şuraya otuz yedi mi kaldı? Şurası elli üç olduğu için burası otuz yedi, görebildiniz mi? elli üç yöndeş açı, araya otuz yedi kaldı. Yani benim elimde iki tane vektör var. K, şey K noktası için bir sağa doğru on, bir aşağı doğru on, aradaki açı otuz yedi derece. Nasıl buluruz bu ikisinin bileşkesini? Alttakini kosta yapabilirsiniz ama bileşenlerini ayırmak da çok zor değil. Hemen şu alttakini bileşenlerini ayıralım. Şu onun şöyle bir x bileşeni ve y bileşeni var malum. Değil mi? Burası cos otuz yedi. Ee, cos otuz yedi sıfır sekiz olduğu için ya da sin elli üç de diyebilirsiniz. Aynı şey. Buraya ne, ne geliyor? sekiz mi geliyor? Buraya ne geliyor? altı geliyor. Tamam. Bu durumda küçük bir hata yapmışız galiba burada. Ee, sekiz kök beş mi demiştin K için?
Altı kök on.
Evet, altı kök on çıkıyor, aynen öyle. Bileşenlerini ayırırken muhtemelen hata yapmış olabilirsin. Bu durumda yana doğru toplam kaç oldu? on sekiz, sağa doğru on sekiz, aşağı doğru altı var. Bu ikisinin bileşkesi Pisagor'dan ne yapar arkadaşlar? bire üç biliyorsunuz, bire üç. bire üç olsa bu ne çıkacaktı? Kök on olacaktı. Bu birin altı katı, bu da üçün altı katı. O zaman bu da kök onun altı katı, altı kök on olacak. Bu L şeyin K noktasının hızı. K noktasının bileşke hızını bu şekilde bulabiliriz.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Şey şu alt, alt noktayı dönme noktası olarak kabul etsek.
Hı hı.
E, işte yarıçapı da beş R desek beş R beş R on R dokuz bölü on çıkmaz mı?
Evet, öyle yapacağım şimdi. Yok. Evet, çapraz uzunluğa bakacaksın. Şuraya bakacaksın. Buraya değil. K'nın buraya uzaklığına bakacaksın. Yapalım bakın. Aynı cevap yine çıkacak. Bu çözümü yazdık mı?
Haliyle eşit çıkar demek ki.
Ya
Yazdıysak bakın ikinci yol göstereyim. Biraz önceki yöntemle. Ee, bir daha bir çözelim soruyu. Şimdi şöyle yapacağım gençler bakın. Bileşke hızı şurada uzaklıkları, buranın hızı sıfır olduğu için şu uzaklıklara bakarsanız şöyle.
Şu uzaklıkları bulduğunuz anda zaten şey yapmış oluyorsunuz. Gençler sessiz. Ee, direkt bileşke hızları bulmuş oluyorsunuz gençler. Bakın şöyle göstereyim. Yarıçapı beş kabul edelim, kolaylık olsun. Yarıçapı beş kabul edersem şu noktanın hızı sıfır ya. on santim uzaklıktaki e, noktanın hızına ne diyeceğiz? onun bir katı. Ki orası yirmi çıkıyor ama önemli değil. Oran sorduğu için hiç önemli değil. Buraya biz ne diyelim? on V diyelim. onun katı bir hız anlamında. Peki şu noktanın uzaklığını biraz küçük bir geometriyle bulacağım bakın. Şöyle. Şurası beş değil mi? Burası beş. Oradan şöyle bir dik çizerseniz eğer. Şuradan şöyle dik çizerseniz doksan. Şimdi ne oldu bakın? elli üç, şurada elli üç olduğu için şurasına dört, buraya üç geldi. Gördünüz mü? Şimdi burası dört, şurası dört, tam çizemedik onu, bir saniye. Düzgün yazmaya çalışayım. Şurası dört, maalesef kötü yazıyor. Burası üç. Şimdi şurası dokuz oldu, görüyor musunuz? Şu noktanın buraya olan uzaklığı dokuz, burası da üç ise şu uzaklık nedir? üç kök on mudur? üçe dokuz oldu çünkü. Görebildiniz mi? Ayhan gördün mü? üç, dokuz, üç katı. üçe dokuz. bire üç olunca kök on oluyordu biliyorsun. Bu bire üçün üç katı üç kök on. O zaman bu K noktasının hızına ne diyeceğiz? K noktası üç, on, üç kök onun bir katı. üç kök on V diye yazalım. Buradan V K bölü V L ne çıkar? Biri üç kök onun katı. Diğeri de onun bir katı olduğu için oranlarsak üç kök on bölü on çıkar. Biraz önce bulduklarımızdan oran ne çıkmıştı? Yine şeyi altı kök on bulmuştuk K'nın hızını. Öbüründe yirmi bulmuştuk değil mi? Oranlayınca aynı cevap çıkmadı mı? Evet. Bu uzaklıkları geometrik olarak bulabiliyorsanız eğer direkt hızların oranını size verecektir bu değer. Var mı karışıklık? Yok. Sıradaki soruyu isterseniz bakın. Bu arada zil çaldı galiba. Bir mola verelim. Öbür soruyu ondan sonra bakalım.
Hocam soru soracağım.